Uçsuz bucaksız otlakları ve seyrek ağaçlarıyla Afrika savanası inanılmaz çeşitlilikte vahşi hayata ev sahipliği yapar. Bu ikonik canlılar arasında hayal gücümüzü yakalayan ve ekosistemlerinde hayati roller oynayan aslanlar ve filler bulunur. Kumral renkleri ve etkileyici yeleleriyle aslanlar genellikle ormanın kralı olarak adlandırılır. Ancak avlanma stratejilerinin araziye çok uygun olduğu Afrika'nın açık savanlarında gelişirler. Dünyanın en büyük kara hayvanları olan filler, devasa boyutları, uzun hortumları ve etkileyici dişleriyle kolayca tanınırlar. Afrika savanları, bu nazik devlere dolaşmaları için ihtiyaç duydukları alanı ve beslenmek için güvendikleri bitki örtüsünü sağlar. Otlaklardan sulak alanlara kadar aslanlar ve filler bu olağanüstü yaşam alanını paylaşırlar ve yaşamları hassas bir dengeyle birbirine bağlıdır. Aslanlar, pride adı verilen gruplar halinde yaşayan oldukça sosyal hayvanlardır. Bir pride genellikle birkaç akraba dişiden, yavrularından ve bir veya iki yetişkin erkekten oluşur. Dişi aslanlar, zebralar, antiloplar gibi avları devirmek için birlikte çalışan birer avcıdır. Kumral renkleri, savana otlarında mükemmel bir kamuflaj sağlayarak avlarına gizlice yaklaşmalarını sağlar. Erkek aslanlar, kavgalar sırasında hem güç hem de koruma sembolü olarak hizmet eden kalın yeleleriyle kolayca ayırt edilir. Arada sırada avlanmaya katılabilirlerken, birincil rolleri sürünün bölgesini ve yavrularını korumaktır. Aslanların sosyal yapısı, Afrika savanasında sürünün hayatta kalmasını sağlayan işbirliği ve net bir hiyerarşi üzerine kurulmuştur. Filler de aslanlar gibi, anaerkil adı verilen deneyimli bir dişinin önderliğinde sürüler halinde yaşayan oldukça sosyal hayvanlardır. Anaerkil genellikle en yaşlı ve en bilge dişidir ve aile grubunu yiyecek, su ve güvenli yerlere yönlendirir. Fil sürülerini dişiler ve yavruları oluşturur. Erkekler ergenliğe ulaştıklarında sürüden ayrılır. Dişiler özellikle anneler ve kızları arasındaki güçlü bağlar, sürekli iletişimleri ve sevecen tavırlarında belirgindir. Filler, homurtular, borazan sesleri ve hatta yerden hissedilen sismik titreşimlerden oluşan karmaşık bir dil aracılığıyla iletişim kurarlar. Bu nazik devler, bir nesilden diğerine bilgi aktararak olağanüstü zeka, empati ve hafıza sergilerler. Anaerkil liderliğe ve güçlü aile bağlarına dayanan sosyal yapıları, sürünün hayatta kalmasını ve refahını sağlar.
Aslanlar ve filler, boyut ve davranışlarındaki farklılıklara rağmen savana ekosisteminde çok önemli ve birbirine bağlı roller oynarlar. Avcıların en tepe noktası olan aslanlar, av popülasyonlarını düzenlemeye, aşırı otlatmayı önlemeye ve besin ağında dengeyi korumaya yardımcı olur. Otçul olan filler, beslenirlerken bitki örtüsünde açıklıklar yaratarak çevreyi şekillendirir ve bu da bitki yaşamında yeni büyümeyi ve çeşitliliği teşvik eder. Dışkıları tobeşirerek savananın sağlığına ve yenilenmesine katkıda bulunur. Bu iki tür, avcı ve av olarak oynadıkları rollerle Afrika savana ekosisteminin genel sağlığına, çeşitliliğine ve direncine katkıda bulunur. 5. Bölüm Leşçillerin rolü, yaşam döngüsünde sırtlanlar. Popüler kültürde genellikle kötü adamlar olarak tasvir edilen sırtlanlar, savana ekosisteminde leşçil olarak hayati bir rol oynar. Kendi başlarına yetenekli avcılar olsalar da, sırtlanlar genellikle aslanların avlarının artıklarından yararlanır, leşleri temizler ve hastalıkların yayılmasını önler. Güçlü çeneleri ve sindirim sistemleri, diğer hayvanların yiyemediği kemikleri ve leşlerin diğer sert kısımlarını tüketmelerini sağlayarak hiçbir şeyin boşa gitmemesini sağlar. Bu şekilde sırtlanlar, ekosistem içindeki besinlerin verimli bir şekilde geri dönüştürülmesine katkıda bulunur. Varlıkları bazen rahatsız edici olsa da sağlıklı ve dengeli bir savananın korunması için çok önemlidir. 6. Bölüm Devlerin çarpışması, aslan ve fil etkileşimleri. Aslanlar çoğunlukla kendilerinden daha küçük avları hedef alırken, özellikle kuraklık veya av kıtlığı zamanlarında genç veya savunmasız filleri avlamaya çalışabilirler. Bununla birlikte yetişkin filler muazzam boyutları ve güçleriyle bir aslan sürüsü için bile zorlu bir meydan okuma oluşturur. Filler, kendilerini ve yavrularını avcılardan korumak için dişlerine, hortumlarına ve salt boyutlarına güvenirler. Bir filin hortumunun tek bir vuruşu bir aslanı uçurabilirken, dişleri ölümcül yaralara neden olabilir. Çoğu zaman aslanlar ve filler barış içinde bir arada yaşarlar ve etkileşimleri, vahşi doğada avcı ve av ilişkilerinin hassas dengesinin bir kanıtıdır. 7. Bölüm, Hükümdarlıklarına yönelik tehditler, yaşam alanı kaybı ve kaçak avlanma. Ne yazık ki Afrika'nın görkemli aslanları ve filleri, hayatta kalmaları için öncelikle insan faaliyetlerinden kaynaklanan sayısız tehditle karşı karşıyadır. Artan insan nüfusu, tarım ve altyapı geliştirme tarafından yönlendirilen yaşam alanı kaybı, bu hayvanların dolaşması ve gelişmesi için mevcut alanı daraltmaktadır. Hayvanların vücut parçaları için yasadışı avlanma olan kaçak avlanma, Fil dişi için hedef alınan filler ve kemikleri ve diğer parçaları dünyanın bazı bölgelerinde talep gören aslanlar için ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. İnsan kaynaklı bu baskılar, aslan ve fil popülasyonları üzerinde muazzam bir baskı oluşturarak onları yok olma eşiğine yaklaştırmaktadır. 8. Bölüm Koruma Çabaları, Kralları ve Devleri Koruma. Bu ikonik hayvanların içinde bulunduğu kötü durumu fark eden koruma kuruluşları ve hükümetler, aslanları ve filleri korumak ve uzun vadeli hayatta kalmalarını sağlamak için yorulmadan çalışıyor. Çabalar arasında bu hayvanların kaçak avlanma ve yaşam alanı kaybı tehdidi olmadan özgürce yaşayabilecekleri korunan alanlar ve milli parklar oluşturmak yer alıyor. Kaçak avlanma devriyeleri, topluluk sosyal yardım programları ve daha sıkı kanun yaptırımı bu koruma girişimlerinin önemli bileşenleridir. Dahası, vahşi yaşamı korumanın önemi konusunda farkındalık yaratmak ve sorumlu turizm uygulamalarını teşvik etmek, aslanlar ve filler için bir geleceği güvence altına almak için atılması gereken önemli adımlardır. 9. Bölüm Sorumluluğumuz, vahşi yaşam için bir gelecek sağlamak. Aslanların, fillerin ve sayısız diğer türün geleceği bizim elimizde. Bu görkemli yaratıkları ve bağımlı oldukları yaşam alanlarını korumak için ortak bir sorumluluğumuz var. Koruma kuruluşlarını destekleyerek, ekolojik ayak izimizi azaltarak ve sürdürülebilirliği teşvik eden politikaları savunarak fark yaratabiliriz. Gelecek nesillere aslanların ve fillerin özgürce dolaşmaya devam ettiği, kükremelerinin ve borazan seslerinin Afrika savanasında sonsuza dek yankılandığı bir dünya miras bırakalım.